Selamlar YouTube oyun kanalıma hoş geldiniz. Ben Gürsel Turan. Bugün sizlerle birlikte Zula oynayacağız. Zula'da az mermili tabanca oyununu oynayacağız. Şöyle bir yavaştan oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Ha, bu modu çok beğendim ben. Az mermi olması da. Sonra hem kendimizi geliştiriyoruz 3 mermiyle. Bak şöyle bir alalım. Aim'imiz biraz kötü ama. Adam arkamdan çıktı. Olacak şey mi bu ya? İnsan hiç bunu yapar mı? İnsan hiç arkasından vurur mu? Ve gelirsin yüz yüze. Bekle bekle. Bekle. Koş. Bak bak yine arkadan vuruyor ya. Abi yüz yüze gel. Böyle arkadan vurdu kaçtı olur mu hiç? Hadi çıkarsan buradan vurun. Ama yine arkadan tabii ki de. Ah be. Abi ilk başlarda çok iyi oynuyoruz da sonrası gelmiyor işte. Sıkıntı orada. Bak hop. Normalde vuruyoruz. Onda şey yok da. Baba. Çıkar kafanı. Gel. Hop öldük öldük. Öldük abi ya. Ne bıçak oynayabiliyoruz ne tabanca oynayabiliyoruz. Abi duran adamı vuramıyorum ya. Adam duruyor duruyor. Yok vuramıyoruz. Adam durduğu halde vuramıyoruz ya. Neyse. Gel. Şu bir. Şu iki. Ah be. Bak bak yine arkadan. Yine arkadan ya. Yine arkadan artık bıçak yemeye bıktım ya. Hem gerçek hayatta. Bak adamın dibine kadar geldim yine vuramadık.
Böyle yapınca vurulmuyor demek ki. Öyle har bulup şey yapmayacağız. Abi daha kaç defa vuracağım ya? Daha kaç defa vuracağım ya? 13 canı kalmış. Bir defa <laughs> daha vursam olacakmış demek ki. Lan oğlum yüzünü vurdum vurdum. Allah'ım yarabbim ya, vurdum vurdum diyoruz. Vurdum gel. Düz gel düz gel.
Dümdüz zeminde gidiyorsun.
Ak git ya, ak git.
Yol yok, bir şey yok. Hava ya. Ak git ya. Ak git.
Yok abi. Şimdi burası kalabalıktır. O zaman burası kalabalıktır. Bak bak bak. Hop. Nereye ateş ettim? Hı? Nereye vurdum acaba? Yok abi bak. Sonunda öğreneceğim ya. Vallahi. Adam öyle dümdüz gidiyor ya. Dümdüz gidiyor. Vuramıyoruz. Adam döndü vurdu. Vurur tabii abi, adamlar oynuyor. Bizde eğim yok, bir şey yok. Hemen şöyle bir bakalım. Bir şey yanımda dolanıyor. Sen yanımda dolanmaya devam et. Bu neymiş? Hop. Can kutusu. Güzel. Ses var ama. Burada bug var herhalde. Durma buraya çıkartıyor. Bak şimdi. Ah be. Lan. Adamlar arkalı sağlı sollu her türlü geliyorlar. Ah be. Eğimimiz kötü ya. Onu geliştirmek lazım. Bak ya vurduk. İşlemedi. Hadi bakalım bıçak bıçak. Gel. Hayır hayır, silah olmaz, silah olmaz, silah olmaz. Bıçakla geliyoruz orada. Hemen silah açılıyorsunuz var ya. Neredeydi o? Gel şimdi. Madem silah. Madem silah. Gaza geldik. Gel. Vazgeçtim.
Kim aldı lan? Oğlum sen nasıl çalarsın? Yine sırtımızdan bir bıçak yedik. Bir de sen vur. Gelen geçen vurabilir, sırtımızdan sen vur. Gel bakalım. Hemen şarjörü takalım. Ust. Ust. Ay hoştu lan. Ne adam beni vurabildi, ne ben adamı vurabildim. Neyse adam beni vurdu. Bak şimdi aynısı olacak. Vuramayacak. Şu aşağıya değil dedim onlar. Kafasına vuruyorum ama. Ama. Kaç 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 topuk. Ah be. Bir yukarı çıkalım. Burada bir şey vardı. Ah be. Ah. Of. Neyse ama çok zevkli oyun ya. Vallahi ben hoşuma gitti. Bak böyle gelirken tabii yine nubuz. Yine adamları vuramıyoruz. Daha ne yapayım ya? 3 defa sıktık. Daha ne yapacağız? Anlamadım ki ya. Vuruyoruz vuruyoruz 34 canı ya. Bu Deagle böyle değildi ya. Attı mı tek atıyordu ya. Tek de vuruyordun ya. Bak adamın dibine kadar geldim. Allah'ım. Bak şimdi. Adam ölmüyor, ölmüyor. Lan yanlışlıkla yazdık ya. Adam ölmüyor ya. Ölmek nedir bilmiyor. Bak. En güzeli bıçak ya. En güzeli var ya. Direkt tek atıyor öyle. Vurdu mu gidiyor. Aha.
Birader sen hayırdır?
Ah be.
Bak sen!
Adamlar atınca tekte vuruyor da biz vuramıyoruz. Neyse öğreneceğiz. Öğreneceğiz, öğreneceğiz. Az kaldı. Hmm. Hmm.
Ha ha bak.
Oluyor artık.
Ha. Oh, çok güzel oldu.
Hmm. Ne yapıyorsunuz la orada? Hayda. Abi şuraya bak ya. Harmandalı oynadık resmen ya. Resmen bir şey oynadık ya. Evet arkadaşlar, bence güzel bir maç oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.